Aşıktır incitenden, incinme incitenden, incinme incitenden. Kemalde noksan imiş, incinen incitenden. Bir cinas da yapıyor, tasannuğa girmeden beyana ayrı bir güzellik katıyor bu ifadeler. O büyük insanlar, Alvar İmamı, Hazreti Gazali'de görüyorsunuz. Aynı şeylere başvuruyor, kullanıyor. Muhtevadaki güzellik aynı zamanda üsluptaki güzellikler de ortaya konuyor. Kulakları tırmalamasın, yadırganmasın, vicdanlar yumuşaklıkla kabul etsin. Öyle. Her bir günah kalpte bir yara açar. Tevbe istiğfarla şayet silinmezse, anında silinmezse konuma göre, hafizan Allah, o ikinci bir günaha çağrıdır. Bu defa kalp kirlenir. Bu defa meleklere karşı kapanır o kalp. Bu defa şeytanlara kale kapıları gibi açılır. Hazreti Gazali ifade ediyor, İhyasında ifade ediyor bunları. Bu açıdan konumun hakkını vermek lazım. Mirsat haline getirmesi, başkalarına bakarken bir yönüyle kendini bir gözlük gibi kullanması lazım. Mesele inanılan şeylerin tabiata mal edilmesi. Bunun için de belki sürekli tedebbüre, teemmüle, tefekküre ihtiyaç var ama fakat bütün bunlarda esasen başkalarına bir şey anlatıyor gibi değil de esasen bunlar bana göre şeyler yani. Bugün yeni bir şey daha, mesela kulakla alakalı, özür dilerim, kulakla alakalı bir şey. Bugün o kulak merceğiyle esasen imanını bir kere daha gözden geçirme. Külliyatta esasen bu meselelere böyle ayrı ayrı temas edildiği gibi. Gözden bahis mevzu yapıldı. İşte Gazali İhyasında diyor yani tabakalarından, altı tabakasından bahsediyor. Gelin bunu bir analiz edelim. Bir kere daha bir de göz merceğiyle esasen imanımızı kontrol edelim. Bir de o zaviyeden bakalım. Onu bir rasathane gibi yapalım.
Yolun azığı bu. Sabır gibi sevgiye giriş esasları var. Sevgi, Hazret Gazzali bahsederken rızayı, Allah'tan razı olmayı sevginin çok önemli basamaklarından biri olarak, belki de mancınığı olarak diyebilirsiniz. Belki de bugünkü ifadesiyle roket atarı diyebilirsiniz. Efendim rızayı. Cenab-ı Hak'tan razı olunca gönlünüz ondan hoşnutlukla sürekli o ritme dem tutunca Cenab-ı Hakk'ın sevgisine yönelirsiniz. Sevgi derinleşe derinleşe aşkı iştiyaka inkılap eder. Öyle ki artık sizi ateşe koysalar bile öyle bir ateşte yanıyorsunuz ki o ateşin tesirini duymazsınız.